Arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Önder Güler ismim, Google Cloud Türkiye e, Ülke Müdürüyüm. O sandalyeye gerek yok. <laughs> Bizim bu sandalyeyle aşkımız <laughs> devam ediyor. Ee, burası aslında şöyle yukarıya tavana bakınca ben de e, evliliğe yolcu ettiğimiz birçok arkadaşımla güzel hatıraları canlandırdı. Şimdi evlilik çağındaki arkadaşlar burada düğün yapabilir mi bilmiyorum. Değişimin bir başka sonucu. Ama e, belki bugün burada teknolojide yeni bir izdivaca adım atarız birlikte. İnşallah mutlu bir e, izdivaç olur o da. E, benim işim size böyle bir on bin metreden kuş bakışı nereden geldik, nereye gidiyoruzu anlatmak. Arkadaşlar bugün bana bu görevi verdi. Çünkü benden sonra iki tane müthiş usta mühendisimiz size canlı olarak neleri hemen yapabileceğinizi gösterecek. Bence çok heyecan verici. Ve hepimiz şanslıyız. Teknoloji tarihindeki çok önemli kırılmaları kariyer dönemimiz içinde yaşıyoruz. Ve e, özetle şeye bakacağımız zaman, e, şöyle bir yol haritasına bakacağımız zaman, nasıl ki vakti zamanında bu tip büyük endüstriyel devrimler, arkasından elektriğin keşfi, arkasından bilişim teknolojilerinin çıkışı çok büyük kırılmalar olarak ifade ediliyorsa, bugün yapay zeka da aynı büyüklükte, aynı kaldıraç etkisine sahip bir teknolojik gelişim olarak tarif ediliyor. Bakın bir tarafta yani insanların endüstriyel devrimi tetikleten buhar makinesini buluşu var, öbür uçta yapay zeka. Bu derece büyük bir değişim olduğunu konuşuyoruz ve söylüyoruz. Ama ben şu son başlıkta yapay zekanın buraya nasıl geldiğine de bir şöyle zoom edelim istiyorum. Aynı analojiden gidecek olursak aslında hikaye ilk başta teknolojik dağıtık ortamları alıp toplayıp bulut ortamlarına taşıyarak başladı ve ilk olarak altyapıyı çözmeye başladık. iki bin on beş on altı yılıydı. Bir demo yapıyoruz yine böyle bir toplantıda canlı olarak. altmış dört core'lu dev bir, o zamana göre dev bir V M'i otuz saniye içinde ayağa kaldırdık. Bugün birazdan bu demoyu yapacak olan Güner mesela oradaydı. Deutsche Bank'ın C E O'su Ali Doğrusöz Dedi ki bu gösterdiğiniz şeyi siparişten bizim veri merkezinde hazır edip şu halde kullanıcı önüne getirmemiz en aşağı dokuz ay dedi. Bu o zaman için çok büyük, nefes kesici bir devrimdi. Arkasından uygulama modernizasyonunu gördük. Konteynerler çıktı. Binlerce satır uygulamalar, monoblok, hepsinde her bir değişiklik tüm kodun test edilmesine gerektiriyor. Çöktü mü nerede arıza bulmak büyük dert. Bunlar bölünmeye başladı ve mikroservislere, konteynerlara, bulutta keşfedilen teknolojiler. Çünkü bulutta yaşamak zorunda olan bizim gibi şirketler on bin, dört bin veya elli bin kullanıcıya değil, bir milyar, iki milyar, üç milyar kullanıcıya hizmet verince teknolojinin duvarlarına çok daha erken çarpıp bu duvarı böyle geçemeyeceğiz, yolu değiştirelim, başka bir yol bulalım demek zorunda kaldı. Arkasından datada, A I'da, M L'de yepyeni bir devrim gördük. Yine bence çok önemli tetikleyici nedenlerinden birisi hyperscale bulutun devrede olmasıydı. Çünkü kullandığımız veri iş yerinde sıfırla birden oluşan tanımlı bir veri. Ama diğer dünyaya, yani consumer, tüketici dünyasına çıktığımızda Maps'ten akan veri başka, I O T'den akan veri başka ve bunları bir araya getirip işlemeyi mümkün kıldığınız anda büyük veri ortaya çıktı. Yapay zeka gerçek zamanlı olarak devreye girmeye başladı. Ve bugün yeni bir eşikteyiz. O da yaratıcı yapay zeka. Ve bu gerçekten hayatımıza çok kolay noktalarda değecek, önemli değişiklikler yapacak bir şey. Zaten ChatGPT'nin bu derece hızlı kabul görmesinden de bunu görüyoruz. ChatGPT demişken bir fun fact paylaşmak istiyorum sizinle. Bu G P T'nin T'sinin ne olduğunu bilen var mı? Vardır eminim. O T burada iki bin on yedi yılında gördüğünüz Google Research ekibinin yazdığı All You Need Is Attention isimli makalede ilk defa kamuoyuna açıklanan ve Large Language Model diye bugün bahsettiğimiz büyük model veri okumayı mümkün kılan teknolojik gelişmenin yer aldığı makaleydi. Aslında G P T dediğimiz şey de Generative Pre-trained Transformer. Aslında bugün yaşadığımız bu devrimin çıkışında Google Research ekibinin doğrudan ve direkt etkisi var. Bu ekip daha sonra çeşitli yerlere gitti. Çeşitli işlere, bir kısmı Google'da kaldı, bir kısmı başka yerlere gitti ve OpenAI'nin kuruluşuna da ön ayak oldular. Ama o günden bugüne Google içinde birçok kullandığımız üründe bu hiz-, bu teknolojiler yer aldı ve gelişmekteydi. Ama sahaya çıkışı geçen yıl Ekim-Kasım G P T'nin herkesin önüne bu hizmeti açmasıyla Pandora'nın kutusu açıldı diyorum ben. Bir anda hepimizin tanıdığı, kullandığı bir hizmet haline geldi.
Bir küçük haber, Google Search ve Bard entegrasyonunu Türkiye'de aktif hale getirdiğimizde Generative Search'ün nasıl bir tecrübe olduğunu da bizzat kullanacağız ki Amerika'ya seyahat ettiğinizde orada yaptığınız search bu hizmeti getiriyor. Doğrudan sizle sohbet eden, önce açıklayan, anlatan, sonra sonuçlarını getiren yepyeni bir search tecrübesi. Ama <clears throat> ilk başlangıç noktası iki bin on yedi dediğim gibi. Şimdi başka bir şeye de dikkatinizi çekmek istiyorum. Kurumlarla bireylerin kullandığı hizmet ve teknoloji birbirinden çok farklı. Biz burada mavi kutuda bambaşka sorumluluklarla oturuyoruz. Ve biz sizin alacağınız o sorumlulukların müteselsil kefiliyiz ve bu şekilde düşünmek zorundayız. Kendi başınıza bir işinizi, ödevinizi, projenizi yaparken Bard'a veya ChatGPT'ye soru sormanızla kurum içine bu teknolojiyi getirmeniz arasındaki büyük farkların ne olduğunu çok iyi bilip ona göre teknoloji geliştirip size sunuyoruz. Gene bugün bunun örneklerini vereceğiz. Bugün göreceğimiz şeyleri Google terminolojisinde sizlerle daha çok konuşup daha aşina haline gelene kadar bu netlikte bir kategorize etmek istedim. Birincisi, bu teknolojiyi inşa edenler. Yani çoğunluğu I T teknoloji birimlerinde çalışan bu salondaki bizler. Sizlere verdiğimiz platformun adı Vertex A I. Çok geniş, çeşitli katmanları olan bir platform. Bir de kullanıcılar var. Kullanıcıların bu işteki deneyimini kolaylaştırmak bizim önemli amaçlarımızdan biri. Hep burada şeye re-, refere ediyorum ben. Google Search Box, yirmi, yirmi beş yaşımızı kutladık. yirmi beş yıldır aynı basitlikte ama arkadaki sofistikasyon Yüksel Bey'in dediği gibi exponential olarak artıyor. Biz bu teknolojileri kullanıcıya, business tarafındaki, iş tarafındaki kullanıcıya nasıl kolay kullandırırızın cevabını da Duet A I ile veriyoruz. Duet A I, Natural Language dediğimiz konuşma dilinde bu hizmetleri almamızı sağlayan arayüz. Bunu da birazdan etkileyici bir şekilde göstereceğiz. Vertex A I'ya dönecek olursam, şu katmanları da kısaca özetleyip ondan sonra sözü canlı yayında stada bağlanıp arkadaşlarımıza devredeceğim. Bakın en altta bu iş sadece üst tarafta sorguyla biten bir şey değil. Yine biraz önceki kırmızı consumer, mavi enterprise kurumsalı hatırlayın. Biz en alttan başlayarak tüm katmanların yönetimini ve sorumluluğunu almak zorundayız. En altta çok güçlü bir altyapıya ihtiyacınız var. T P U ve G P U kırılımı çok önemli. Bugün inference konusunda Google'ın kendi duyurduğu T P U'lar çok pahalı olan G P U'lara göre hem daha yüksek sonuç veriyor hem daha ucuz maliyet sağlıyor. Bu sizin içerideki öğrenmenizi çok hızlandırıp çok düşük maliyetle proje çıkarmanızı sağlıyor.
Üstünde Model Garden dediğimiz modellerin yer aldığı bir katman var. Bu modeller Google'ın PaLM'ı olabilir. Eğer istiyorsanız Meta'nın Llama ikisi olabilir. Google'ın yine felsefesi şu: sadece benim modelimle kısıtlı değilsiniz. Burada çok geniş bir konnektör altyapısıyla tüm açık modellere de gidebiliyorsunuz. Çünkü biraz ilerledikçe göreceksiniz, çok büyük modeller kadar sadece sağlığa, sadece eğitime yönelik daha daraltılmış modellerde çok daha hızlı ve ucuz sonuç alabiliyorsunuz. Onun üstünde de uygulamayı geliştirdiğimiz platform var. Burada grounding, prompting, bütün bu işleri olabildiğince kolay ve ucuz maliyetle, yani bir prompt'ı eklediğinizde tüm modeli koşmak yerine sadece belli yeri çalıştırabilmek gibi çok somut faydalar sağlayabileceğimiz yapılar var. Şimdi geliyoruz developerların en çok kullanacağı iki ürüne. Birazdan da göreceğiniz şey Search ve Conversation hayatımızı çok değiştirecek. Search artık Enterprise Search olarak en çok kullanılan hizmetlerden birisi olma yolunda. Bugün bizim Haziran ayından bu yana en hızlı P O C talebi aldığımız, en çok uygulamaya e, geçirmek üzere test ettiğimiz hizmetin başında Enterprise Search geliyor. Neden? Çünkü içeride binlerce bilgi var. Bu bilgiyi hem içeride kullanmak hem de sizin ekosisteminizdeki bayiniz, son kullanıcınız, bunlara kullandırmak çok çok önemli. Bir de bunun yanına sohbet eden, kişisel olarak size akıl, fikir, destek veren bir akıllı eleman geldiğinde işin sonuca ulaşma hızı çok fazla ve bu sonucun anlamlı, müşteriyi memnun eden veya kullanıcıyı mutlu eden bir sonuç verme olasılığı çok çok yüksek oluyor. Conversation kısmı da özellikle tüketiciyle iş yapan, perakende, banka, telekom gibi alanlarda call center hizmetlerinden tutun, arıza, çözüm, hizmet, satış, tüm buralara çok hızlı bir şekilde yansıdığını gördüğümüz bir alan. Yine canlı göstereceğimiz örneklerden birisi. Üçüncü örneğimiz arkadaşların göstereceği burada A I platformundaki komponentlerden birisi olan Cody. Cody, Code Developer. Code Developer'ı doğrudan yetkin birisi kullanabileceği gibi Duet A I ile birlikte ben kodun neresinde hata yaptım sorusunu sorup kodun yüz bin satırlık kodun kırk beş bininci satırına sizi doğrudan götürüp hata burada, doğrusu bu, alternatifler bu, öğrenmen için kaynak bu diyebilen bir birleşik örneği de paylaşacağız. Hikaye uzun ama ana fikri tahmin ediyorum anlatabildim. Tekrar şuraya geri dönecek olursak Vertex A I ana geliştirme platformu, Duet A I'da son kullanıcıya bu işi daha kolay, sağlıklı kullanmayı sağladığımız ortam.
Bu işin bir hype olmadığını, çok büyük bir hızla yaygınlık kazandığını söylemek durumundayım. Bazı şeyler gerçekten moda oluyor, konuşuluyor ama daha sonra gündemden düşüyor. Umuyorum bugün bu konuşmayı yine bir yıl sonra hatırlarız. Böyle olmadığını sizler de göreceksiniz. Yüksel Bey'in dediği gibi su kaynamadan bir en azından ne yapabiliriz? O buharla nasıl bir güç elde ederiz? O devrimlerin en başına dönecek olursak e, buhar motorundan nasıl bir verim elde edebiliriz düşünmekte fayda var. Çok teşekkür ediyorum.